Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir model daha hazırladım. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız da kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basarak ve yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmanızı rica ediyorum. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim. Hemen iplerimin numaralarını da vereyim. Yeşilim iki yüz altmış yedi numara. Şöyle bir toz pembe rengim var arkadaşlar. Bu da iki bin iki yüz altmış bir numara. Böyle bir gül kurusu rengi var. Bu da yetmiş altı numara. Şimdi hemen beraber Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Hanımlar, ben zürafamı çektim. Bir ön hazırlık yaptım her zaman olduğu gibi. Şimdi de birlikte modelimizin yapımına başlıyoruz. Hemen ipimizi çift düğüm atarak yapmaya başlıyorum. Başlangıçlarda ve bitişlerde her zaman çift düğüm atmanızı tavsiye ederim. Düğümlerinizin çok daha sağlam olması için. Şimdi hemen buraya düğümümü sabitledikten sonra yanındaki zürafanın içine bir zürafa yapıyorum. Zürafaların yanında, pardon üstünde zürafa yürütürken çift düğüm atmanızı tavsiye ederim. Oyalarınız daha dik durur ve ütü istemez. Şimdi arkadaşlar buraya minik sinek kanatları yapacağım. Şöyle ikili ikili yaparak çayırımı kuracağım. Çayırlarımı bu şekilde yürüteceğim arkadaşlar. Aynı işlemi tekrar edeceğim. Bakın tekrar çift düğüm attım. Bir zürafa atladım. Şimdi tekrar bir zürafa daha ve şimdi bunun içine tekrar yapacağım. Bu arada arkadaşlar, yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa bana Facebook Zarif Oyacı hesabından mesaj olarak atıp modelin fotoğrafını gönderebilirsiniz. Elimden geldiğince rica eden arkadaşlarımızınkini sırayla gösterip anlatmaya çalışıyorum. Bildiğim kadarıyla inşallah faydalı olabilirim.
Eğer kanalımı ilk defa izleyenler varsa onlar için de bilgi vereyim. Kanalımda her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Sizler de abone olup ailemize katılabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben çayırı şu şekilde iki tane yapacağım size örnek göstermek için. Üçüncü zürafam ve dördüncüye geldim bakın. Dört tane zürafayı yürüttüm. Beşinciyi yapıyorum ve beşincinin içine geri dönüş yapıyorum. Sürekli kameramı da kontrol ediyorum bir yandan net görünebilmesi için. Şimdi bunun içine arkadaşlar bakın şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane minicik pırpır yaptım. Şimdi benim ipim çok kısaldığı için burada keseceğim arkadaşlar. Sonra yeni ip ekleyeceğim. Eğer burada sizin ipiniz kısalmadıysa direkt yanına devam edebilirsiniz. Daha sonra ilerletip buraya da aynı şekilde iki tane daha şu tarafa sinek kanadından yapacağım. Sonra modelimizin üstünü burada oluşturacağız. Ben hemen orayı tamamlayıp geliyorum ve birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar bakın yanına da tekrar çayırımdan oluşturdum. Şimdi de şu ortaya hemen çiçeğimizi yapmaya başlayacağız. Buradan ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum hemen. Ve şimdi de fazla olan ipimi hemen alıyorum bu noktada. Şimdi arkadaşlar bir sonraki pırpırın içine batıyorum. Ve şöyle bir yuva oluşturuyorum bakın. Daha sonraki pırpırın içine tekrar battım. Bu şekilde yuvalar oluşturarak devam ediyorum. Şimdi en sonuncuyu bakın nasıl yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu beş boyutlu pardon üç boyutlu bir çiçek olacak. O yüzden beşinciyi elimde bakın şu şekilde tutacağım. Şöyle yapıyorum elimde. Bakın şu taraftan alıyorum. Bakın bu pırpıra böyle bu taraftan batıyorum. Elimde çevirip ve elimde şöyle tutup bu yuvayı, beşinci yuvamı da bu şekilde oluşturuyorum.
Şöyle düzeltelim biraz da. Başını tutalım ve düğümümüzü çekelim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde beş tane yuva oluşturmuş oldum. Şimdi hemen tekrar elimde düzeltiyorum ve ilk yuvamın içine ipimi atlatacağım. Hemen bakın, ipimi şöyle dikleştireyim. İlk yuvamın içine hemen ipimi atlattım. Ve yuvamın içine de bakın ilk önce bir tane pırpır yapıyorum. Sonra üstüne çıkıyorum. Ve sonra aşağıya. Tekrar bir pırpır ve yukarı ve sonra tekrar aşağıya. Biraz yakınlaştıralım şöyle. Örtünün zeminini hafif şöyle arkaya alayım arkadaşlar, daha net görünsün. Arka çok beyaz olunca parlıyor sanırım. Tekrar bakın, sonraki yuvanın içine ipimi direkt atlatma yapıyorum. İpimi atlattım ve aynı işlemleri tekrar edeceğim. Bak, küçük bir pırpır yaptım hanımlar. Üstüne çıktım ve aşağı iniyoruz. Tekrar küçük bir pırpır, üstüne çıkıyoruz ve aşağı iniyoruz. Yaparken bu arada aşağı indirirken şu üstü tutmayı unutmayın elinizle arkadaşlar. Bütün yuvalarımın içini bu şekilde aynı teknikle ipimi atlatacağım. Bakın böyle direkt ip atlaması yapıyoruz. Yani direkt bir sıfır düğüm atıyoruz. Sonra onların içine böyle ikişer sinek kanadı yapacağım. Ve finalde çok güzel üç boyutlu bir çiçek elde etmiş olacağız. Şimdi ben diğerlerini de aynı işlemi uygulayayım arkadaşlar. Farklı bir şey yapmayacağım. Aynısını yapacağımız için videomuz uzamasın. Hemen oraları tamamlıyorum ve geliyorum.
Arkadaşlar şuraya çayırlarını da böyle küçük küçük kır çiçekleri gibi süsleme yapacağım. Onu da göstereyim. Bakın şöyle çiçeğin sağ tarafına, yaprağın daha doğrusu, İpimi sabitledim. Ve şöyle bakın, soldan çift sarıyorum. Bir ve iki. Bu şekilde sadece iki tane yapıyorum arkadaşlar. Böyle minicik bir süs olacak burada. Toz pembe ipimle yapıyorum bunu da. Diğerlerinin hepsini de bu şekilde süsleyeceğim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi de bitmiş hali ve fiyat bilgisi ile hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben bugünkü modelimi de tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Ben bu modeli çok sevdim. Bence çok tatlı görünüyor. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Abonelik de tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu modelimiz için hemen fiyat bilgisi vereyim. Bence malzemeleri karşıdan olmak üzere elli liraya altmış liraya yapılabilir. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.